Kardeşlerim, Nisa suresinin yüz otuz beşinci ayeti öyle bir kulağımızı çekiyor ki, bu ayetin mealini okuyacağım. Hepimizin vicdanları hareketlensin. Ya Rabbi, bundan sonra bari kurtar bizi bu bataklıktan demeli, dedirtsin. Eşler birbirlerine böyle demeli, dedirtsin. Ebeveyn ilişkileri, komşu ilişkileri, iş ortağı ilişkileri açısından bu düşünülsün, düşünülmeli. Yalnız ayet, mümin bir insanın bir yerde şahitlik yapmasından söz ediyor da, kardeşlerim, şahitlik bir olayın tanığı olmak demektir. Mahkemede gitmek, evet bu bununla geçinemezdi, bu adam bunu hep döverdi demek o şahitliğin yüzde biridir. Camide namaz kılarken senin camideki yanlışlara sessizliğin yalan şahitliktir. Önce bunu bilelim. Annesinin çocuklarına yanlış tutum içinde olmasına bir baba olarak bir kenara çekip bu çocukları sen eziyorsun fark etmeden. Bir çocuğun elma soyarken bu kadar kalın soyması ilk günlerde normaldir. Biz bunlara örnek olacağız. Şimdi çocuğu azarlamamalıydın özel bir yerde ama çocuğun yanında değil dememen, şahit olduğun bir konudaki tavrının zalimce olması veya zalıma destek olman demektir. Buna varıncaya kadar mümin olarak ben konuşabildiğim her yer, gözümün gördüğü her yer, kulağımın duyduğu her yer şahit olduğum yerdir benim. Duygularım benim şahitliğimi yansıtır. Ben müminim. Yedi kat göklerdeki ahenkle yerin yedi kat altına kadar inebildiğim zaman imanım gerçekleşmiş olur. Ben öyle iletişim sağlayan bir cep telefonu muyum? Bazı yerde çekiyor, bazı yerde çekmiyor. Bir yerde çeken öbür yerde işte uzaktasın vericiden diye çekmeyen, e, cep telefonu o kadar olur. Ben müminim. Direkt Allah, direkt levh-i mahfuza bağlı bir Kur'an'ım var benim. Her yerde çeker. Karanlıkta çeker, aydınlıkta çeker. Mezarda çeker, mezarın üstünde çeker. Her yerde çeker benim hatlarım. İman böyle bir şey. Temizlik böyle sağlanacak en çekirdeğinden. Kardeşlerim, bu perspektiften, yani mahkemedeki şahitlik yüzde biri bunun. Herkese de gerekmiyor. seksen sene yaşayıp bir kere mahkemeye gitmeyen milyonlarca insan var. Her yerde şahit. Ama mümin olarak konuştuğum her yerde, konuşmam gereken her yerde Allah bana Nisa suresinin yüz otuz beşinci ayetinde dedi ki, ey iman edenler, Kendiniz, ana babanız ve en yakınlarınızın aleyhine de olsa yaparken Allah için şahitlik yapın. Yani burada ilave edeyim. Siz Allah'ın önünde konuşuyorsunuz, dikkat edin. Ha mahkemede, ha evde yemek yerken, ha iftar sofrasında. Adaleti titizlikle ayakta tutan kimseler olun. Hakkı yerine koymak demek adalet. Şahitlik ettikleriniz zengin veya fakir de olsalar sakın adaletten şaşmayın. Ya Allah, ya Allah. Zengine ve fakire aynı tavrı gösterin. Müminseniz demek. Devam ediyorum. Çünkü Allah zengine de fakire de sizden daha yakındır. Dikkat edin. Onları sizden çok kayırır. Yani siz kayırmasanız da Allah kayırır. Öyleyse adaleti yerine getirmede nefsinize uymayın. Eğer şahitlik ederken gerçeği çarptırırsanız veya şahitlikten çekinirseniz, yani yapmayayım, başımı belaya sokmayayım derseniz, bilin ki şüphesiz Allah yaptıklarınızdan hakkıyla haberdardır. Şimdi istediğin kadar serbest ol. Toplum olarak bu kaliteyi yakalamak zorundayız kardeşlerim. Aksi takdirde biz kesinlikle zarardayız. Ve birincisi dedik ki adalet ruhuyla temizlik sağlanacak. Adaletten ne anladığımızı da Allahu Teala Kur'an'ında bize öğretti. İkinci olarak da biz mümin insanlar olarak kardeşiz. Kardeşliğimizi değiştirebileceğimiz hiçbir şey yoktur. Kardeşiz biz. Mahalle değil, ülke değil, ırk değil, kardeşliğimiz. Kardeşlik ne demek? Adem'in çocuklarıyız. Bir de Adem'in Müslüman çocuklarıyız. İnsanlık bizim ana çatımızın adıdır. Gavur, Hristiyan, Yahudi, kim olursa olsun insan olarak kardeşiz. Bana silah doğrultmadıkça, silahtan beter provoka eylemler yapmadığı sürece ben her insanı kardeşim bileceğim. Ama mümin kardeşim öz be öz kardeşim gibi olacak. Onu ona tartmam.
Benim bütün bolum, fazlam, verebileceğim şeyim mümin kardeşimedir. İnsan olarak bana muhtaç olduğu zaman kafir olanla da ilgileneceğim. Böyle bir dinimiz var. Elhamdülillah. Ve bunun bir sevme ve sevgimi ispat edecek işler yapma ile ancak ayakta kalacağını, sıkıntılara, verdiği eziyetlere sabretmem gerekeceğini ve dedikoduyla asla ve kat'a tavır göstermeyeceğimi, belgesiz şeyleri itham etmeyeceğimi zaten söylemeye gerek yok. Gıybet, dedikodu, yalan, eğlenmek, hakaret etmek, sövmek, beddua etmek, iyiliği başa kalkmak, insanları şucu, bucu, şunlardan, bunlardan diye ayırmak veya onun ayıplarını, gizli işlerini gıdıklayıp araştırmak, casusluk, dedektif, dedektiflik gibi oturup onun ayıplarını, hatalarını bulmaya çalışmak, kardeşliğe ters düşen işler. Bunları yaptığım zaman, yani ben öbür Müslümanın gıybetini yaptığım zaman, bir Müslümanın e, casusluğunu yapar, yani sanki hafiyeymiş, sanki özel savcısıymışım gibi onun ayıplarını araştırdığım zaman, hayır, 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 kardeşliğe balta vuruyorum. O zaman Allah-u Teala'nın adil olun sözünü de yerine getirmiyorum demektir. Ve muhakkak ben onlarla yardımlaşacağım. Onlardan yardım isteyeceğim, onlara yardım edeceğim. O mümin kardeşimin benim üzerimde hakları var. Benim onun üzerinde haklarım olduğu gibi maddi olur, manevi olur. Ve kardeşlerim, bir dördüncü noktamız, biz en başta aile olmak üzere toplumda herkesin birbirinin barıştırıcısı olmaya mecbur olduğuna iman ediyoruz. Çünkü namaz kılın diyen Allah Celle Celaluhu فَأَصْلِحُوا بَيْنَ أَخَوَيْكُمْ buyuruyor. Kardeşlerinizin arasını bulun. Kardeşlerinizin arasını bulun. Bu kardeşlerin arasını bulmak iki şirket ortağının arasını bulmaktır. Elbette. Küskün iki mahalleliyi barıştırmaktır. Elbette. Elbette. Ama ailenin, aile içi ilişkilerin düzelmesi açısından bu barıştırıcılık, ıslah edicilik bir numaralı görevdir. Çünkü biz ne dedik? Dünya dediğin şey ailenin üstünde duruyor. Aile dediğin şey dünyayı sırtında taşıyor. Ailede çatlak olursa, ailede huzursuzluk olursa temiz toplum nasıl ortaya çıkacak? Ve kardeşlerim, bir beşinci önemli nokta, biz Değerler üzerine kurulu bir insanlık ve temizlik istiyoruz. Tevazu, doğruluk, iyilikte yardımlaşma, kötülüğe engel olma, emanete riayet, birlikte olmak, vefakarlık, sıla-i rahim, komşuluk ilişkileri, selamlaşma, özel hayata ciddi bir saygı ve insan onuruna, insan izzetine, saygınlığına sahip olma, hayatımızı dengeli bir iktisat, israfsız bir iktisat üzerine kurma gibi ciddi değerlerimiz var. Bunlar korunmadıkça temiz toplum değil, toplum olmuyor zaten. Bırak temizini.